Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dörtlü beşli player oynayacağız. Arkadaşlarımla ve kuzenlerimle birlikte. O zaman haydi başlayalım. İlk başta hangisine başlayalım arkadaşlar? Gelin şey yapalım. Evet. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Şu anda 4 kişiyiz. Ay arkadaşlar, çıkmak istiyorum. Çıkalım çıkalım ya. Evet, çıktık. Şu anda Özgür var, Yusuf var, bir de Ceyda var, bir de ben varım arkadaşlar. Birazdan Özgür ve Ceyda gidecek. Ay, gelin hangisini seçelim bakıyorum. Tank nerede? Evet. Hadi 4 kişiyiz. Evet, bunlar 4 kişiyiz. Şu anda sarısı benim. Kırmızısı Ceyda. Yeşili Yusuf. Özgür öldü şu anda. Özgür'e.
Hayır, bir şey diyeyim mi? Mavisi benim.
Mavisi sen misin?
<laughs> Evet, sen bizi karıştırdın. Ha.
Yani Yusuf öldü o zaman. Özgür yaşıyor. Evet. Özgür.
Kaçma yapacağım.
Ben de öldüm. Ceyda.
Evet, yakaladım.
Ceyda da öldü. Özgür, tebrik ederim seni. Ben kazanacağım. Ceyda.
Sanırsam birazdan Özgür çıkabilir.
Aa, Ceyda sen görürsün. Arkadaşlar, Ceyda ile Özgür kardeşler. Onlar birazdan giderler arkadaşlar. Birazdan gidecekler.
Ceyda hiç savunma yapmadı yalnız.
Aynen.
O biraz zoruma gitti. Özgür de hiç savunma yapmadı.
Evet, siz niye savunma yapmıyorsunuz?
Daha görmedim ben, annem telefona mesaj atmıştı ya. Dedi 5 dakika sonra göre.
Ya, o zaman Ceyda'yı ben öldürüyorum. Şu anda kaçıyor Ceyda. Çünkü kaçma, dur dur. Bir yandan da Yusuf geliyor arkadaşlar.
Zeynep, sen de herkesi öldürmeye başladın yalnız. Hiç hoşuma gitmiyor bu.
Sen de herkesi öldürmeye başlıyorsun yalnız.
Özgür hadi güveniyorum. Oo, kafayı yiyeceğim.
Evet, Özgür çıktı sanırsam.
Ninja'yı oynuyorum ya. Ceyda siz gidecek misiniz? Yani Yusuf siz, yani Özgür siz gidecek misiniz Ceyda'yla?
Bir iki dakika sonra gideceğiz. Annemden izin alacağım. İzin alabilirsem bir 15 dakika daha kalırım.
Sen yalnız Yusuf gibi konuşuyorsun. Şu an arkadaşlar Yusuf bir yere gitti, müsait değil. Sen çok Yusuf gibi konuşuyorsun.
Ya kuzen olduğumuz için geldim ona çok fazla çektiği için.
Bayağı benziyorlar arkadaşlar. Görseniz bir tane videomda göstereceğim. Bir tane videomda göstereceğim arkadaşlar. İkisini yan yana getireceğim. Bayağı benziyorlar. Konuşmaları da bayağı sanki ikizler arkadaşlar. Tam o zaman siz gidiyorsunuz şimdi.
Annemden izin alacağım. 5 dakika daha kalsam videoda 5 dakika daha duracağım. Sonra
Evet arkadaşlar şu anda biz oynamıyoruz.
gideceğiz.
Kontrol aldık. Neyse 5 dakika daha kalıyorlar. Sonra da uçuyorlar arkadaşlar. Gidiyorlar.
Annem izin verdi 5 dakika için. Şu oyunu oynayalım ya.
Şu oyunumu.
Onu hiç oynamadım.
Evet arkadaşlar. Sarı benim arkadaşlar. Ceyda kırmızı.
Yine mavi benim ya.
Aa, ben yollarda tıklıyorum.
Yeşil kimse artık Luna Fatih ya.
Yeşil. Yeşil nerede? Yeşil. Aha yeşil. Özgür sen. Özgür geziyor kendini arkadaşlar, geziyor. Ben de kendimi <laughs> geziyorum.
Ben de gezmeye başladım.
Şu anda kontrolüm yok.
Geri gitmiyor yalnız. O benim biraz zoruma gitti.
Ceyda winner winner. <laughs> Arkadaşlar Ceyda ya. Ninja oynayalım. Dörtler.
Şu oyunda bitireyim gideceğiz.
Gidecek misiniz? Ceyda boş yere vuruyorsun yalnız. <coughs> Ben kazandım.
Burada herkes bir puan alıyor yalnız.
Burada herkes bir puan alıyor. Evet.
Özgür yapamadı. Şurada tam sabit.
Bana yer bırakmadın. Ceyda sen boş yere at bence. Aa, atsın.
Burada herkes bir, burada da yine herkes bir puan.
Evet.
Şu anda 4-4'üz.
Winner winner.
Bir Yusuf ile ben winner winner olduk. Evet.
Ya şunu ben çok merak ettim.
Hangisini beğenmiştin Yusuf? Bir gel.
Bir tane şu arabayı beğendim ya.
Şunu mu?
Ya beğenmedim de hiç oynamamışım.
Hiç oynamadım ben. Hangisini seçmek istersin? Hemen.
Çok hızlı bunlar yalnız.
Sarı şu anda benim arkadaşlar.
Diğerleri yolda takılmış.
Evet. Gidemiyorlar.
Ah sen oldun ya.
Evet.
Neyse.
Ceyda falan oynamıyor bu oyunu.
Şunun nerede ya? Başka bir tane vardı. Ha şu. Şu harita. Bu sefer şu harita. Evet.
Özgür Gül birazdan gidecek yalnız. Evet. Neden takılı kaldı?
Araba stopladı.
Özgür seninkisi topladı yalnız. Aa benimki de aa. Ha, tamam. Ceyda sen. Evet Ceyda. Yusuf bu araba oyunlarını Yusuf kazanıyor ya. Ben araba oyununda tek bir kere kazanabildim. Şimdi hangisini? Arkadaşlar şimdi hangisi? Şunları gelin.
Geliyorum.
Arkadaşlar şimdi Ceyda ile Özgür çıktılar. Furkan da biraz annesi aradı daha yeni. Yani Yusuf ya Furkan öyle.
Biz neden dörtlü yaptık o zaman?
Aa doğru ya, ben aklım şaştı. O zaman ikimiz oynayalım.
Şimdi Yusuf da gidecek. Ben de bir yer oynayıp arkadaşlar. O yüzden gidince bir player yaparız.
Aa.
Ben sarıyım. Arkadaşlar her zaman gibi
Neden? Hep ben bir sürü kişi vurdum da 0-0 yazıyor.
hepimiz player olduk. Şimdi de Yusuf gidecek misin?
Evet, gideceğim acilen. Gitmem lazım.
Arkadaşlar ben bir videomu durdurup ona bay bay yapıp geliyorum arkadaşlar.
Kardeşim hasta da o yüzden gidiyor.
Evet arkadaşlar. Yusuf'u uğurladım. Şimdi bir player'e dönüyoruz. Evet, sizce şunu tank oynayalım. Tank çok kolay ya. Umarım ölmem. Aa, sarı sarı. Öldü, geliyor dibime vurmuyor ya arkadaşlar. Niye tam vurulmuyor acaba? Evet, maviyi de vurduk. Şu anda kırmızı tek benim arkadaşlar. Kimse vurmuyor beni. Evet, bir elmas kazandık. Şimdi 2'deyim. Level 2. Arkadaşlar birazdan ben de gideceğim. Tabii ben kaydı durdurdum. O yüzden 2 kişi öldü. İşim vardı da arkadaşlar, kaydı durdurmak zorunda kaldım. Şimdi birazdan ben de gideceğim arkadaşlar. Kişi beni öldürmüştü. Aa, niye ben kazanamıyorum ya? <laughs> Yeter artık. Evet. Beni öldürdü. Evet arkadaşlar. Umarım ben öldürürüm bu sefer onları. Diyerek başlıyorum.
Yalnız o sarı ile mavi yok bir şey eder arkadaşlar. Biraz ya o da öldü ama benden önce. Eğer benden önce inseydim hepsi bana sıkmaya çalışıyor. Yes arkadaşlar, biz kazandık. Arkadaşlar bundan sonra böyle bir level var. Zor bir level. Yalnız. Ben buradaki bayrağı nasıl alayım? Taramalı var burada. Evet arkadaşlar, şimdi ben nasıl alacağım? Onu düşünüyorum. Bu böyle. Bir dakika. Ay arkadaşlar, alma şansım vardı, alamadım. Hay. Kendim. Orada. Aa, beni öldürdü o. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Yani 3, 2, 1. Şimdi. Yavaş gittiği için. Yuhu, aldık arkadaşlar. Yalnız bu. Of, bunu da aldık. Öldürdük. Şimdi arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Ve bayrağı yerine yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bir elmas daha kazandık. Ve sıra bunda. Bu kolaydı ya. Oynamadık mı biz bunu?
Evet arkadaşlar. Kolay dedim ve kendimi ele verdim. Mavi öldürdüm. Sarı, sarı. Evet, maviyi de öldürsek. Asya yeşil benim yerimi öldürdü. Şimdi arkadaşlar bu level çok zor. Ben hiç öldüremiyorum. Bir tane büyük bir şey var. Bu arkadaşlar şimdi. Nasıl öldüreceğim ben bunu? Böyle şeyini saldığımda hiç öldürme şansım olmuyor. Biliyorsunuz ki. Şimdi ben ya işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bunu öldürmeyeceğim. <coughs> Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben o yüzden onu öldüremeyeceğim. Ben bunu oynamak istiyorum. Tüm levelleri bitiriyorum ya ben bunu. Çok kolay aslında. Levellerini bitirip sonlandıracağım arkadaşlar. Maalesef ki sonlandıracağım. Evet. Evet, kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan yaptım. Evet. Aa, yanıldım.
Neyse arkadaşlar, yapamıyorum. Yaparım dedim ama <laughs> yapamam. Arkadaşlar bunu oynayacağım. <laughs> Bitecek. Bunu oynayacağım Minecraft. Aynen oğlum. Neyse arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.